Artık kıyafetimizi bir değiştirelim bakalım ne gelmiş ne gitmiş. Ee, yeni bir şey gelmiş. Oo. Bayağı bir klas. Bu neymiş? Oo, bu da robot. Unaffordable, bu da unaffordable. Alamıyoruz tabii ki de. Görevlerden, e, yan görevlerden falan yapmamız lazım oradaki şeylerden. Neyse şunu alalım ya abi. Biraz gözümüz gönlümüz açılsın. Karanlık hep kıyafeti giydik. Ha, bir dakika, yeteneğimiz de e, yeni. Bakayım bu neymiş? Aa, düşman havaya kaldırıyor. Orada biraz tutuyormuş. Yani çok şey değil de. Evet, Crime Token'dan aldığımız zaman, Landmark'tan da bunu aldığımız zaman, oho, bunları geliştirmemiz lazım. Bir Crime Token alacağız. Biraz da arttıracağız bakayım. Tamam. Tek atışta iki, iki tane A atıyor o zaman bununla. Şurada bir yeteneklerimizi arttıralım. Şu değil de defansı arttıralım ya. Güzelmiş. Tamam, bunu aldık. Move liste perfect, e, kusursuz vuruş listesi var diyor. Oraya gidelim bakalım ne varmış. He. Evet, bunların listesi. Abi bir sürü şey var ya burada. Şuraya bak. Hangi birini yapacağız tabii. Evet, görevimize devam ediyoruz. Ee,
This is Sable Control. Need an update from Devil's Shelf.
suç mahallinden bir tane şey yapalım ya.
Over.
Ağımı ben genişletmek istiyorum.
Control, A P C Echo's in pursuit of fugitive.
O yüzden bu suç mahalline girmek istiyorum. İşimin daha kolaylaşması açısından.
I should check on Miles. That's what I was gonna ask you. I'm fine, but you and May...
Heh.
Here's your stuff!
Hoppa, bir tanesi gitti. Bu da gitti. Arabanın frenleri tutmuyor. Heh, durdurduk. Tamam, çok güzel. Arkadan biri bize ateş ediyor. Kim bu? Kim bu dengesiz? Hop. Ulan sen. Oh. Oh. Vurmayın arkadaşlar.
Hoppa. Gelin lan gelin. Arabadan uzağa kaçtım ki ee, beni vurmasın araba. Oğlum bu ne lan? Aa, fotoğraf. Fotoğraf moduna girmişim ya. Hoppa. Vur vur vur. Koş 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 koş. Hoppa. Kaç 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 lan. Tamam, onu da aldık. Şu arabayı nasıl yapacağız? Gel bakayım. Aa, bu kadar basitmiş lan.
Crazy violent joyride officially stopped. Score.
Başka var mı lan? Dur bakayım. Ee, bu niye lock? Backpack. Crime'ı daha yapmadık mı? Yo, ikinin dördü. Crime daha bitmedi herhalde ya. Şurada bir herif var.
Hey, so like I was saying, that's what I was gonna ask you. I'm fine, but you and May are in the middle of it.
We're busy, but people need help. And I'd rather be doing something than waiting around for somebody else to fix things, you know?
Yeah, I heard that. Just make sure you protect yourself. Mask and gloves. And rest every now and then. All that goes double for May.
<sighs> Nobody can make that woman take a break when she doesn't want to. But I'll do my best.
Thanks, Miles. Give May my love. And be safe.
Hı. Ha, o da yapıştı.
Stop it already! I'd tell you to make better choices next time, but, uh, <laughs> let's be real.
Tamamdır. Ah. Ah. Oğlum bitmediniz mi lan? Şu binada da bir grup var galiba. Crime nerede bakalım? Crime, crime. Aa, burada göremeyiz ki. Burada önce televizyon anteni bir açmamız lazım. Ondan sonra görebiliriz. Lan arkamdan kim gönderiyor onu? Ha, buradaymış. Hemen sinyalinizi yapıyorum. Uyducu örümcek adamınız geldi. Evet, çok güzel. Buraları açtık en azından. Uuu, bayağı şey var burada. Evet tamam, gördük şehri, anladık. Döndürmene gerek yok. Nerede suç? Nerede bakayım suç?
All units, report of a narcotics sale in progress.
Tamam, burada bir suç var.
Any officers near Firehouse, please copy.
Hemen gidiyoruz. Şu ünlem işaretine. Neredeymiş? Hemen yukarıdan inelim onların kafasına, tepesine inelim.
Wouldn't be New York without a seedy drug deal.
Hop. Örümcek adam geldi. Hoş geldiniz çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Gotta be honest, I'm not a fan of Big Pharma, especially back alley Big Pharma.
Kalkmayın, zahmet etmeyin çocuklar. Yapmayın oğlum. Hoppa. Kaçmayın çocuklar, kaçmayın. Kimsiniz oğlum? Ah. Ah.
Drugs are maybe my most disliked criminal activity. Definitely top five. Or bottom five, however that works.
Vay be. Çok hızlı oldu lan bu. Aa, daha yeni ısınmıştım.
Probably better if I'm not here when the cops arrive.
Tamam, şimdi gadgetlere gelelim. Hadi gelelim artık gadgetlere. Heh. Bunu yaptık. Oh, çok şükür bunu da yaptık. Bakayım. Ee, altı taneydi, sekiz tane oldu ya. iki tane daha eklemiş. Pardon, yanlış demişim ben. iki tane çift atacak diye. Evet, daha sonraki neymiş? Daha hızlı doldurma. iki tane daha ekliyorsun. Ee, düşmanın ağda kalmasının süresini uzatıyor. İlk sardığımız vakiti.
Ground teams, this is Control. Need a status update from Firehouse. Checkpoint secure. Be advised. Region highly kinetic.
Korkmayın lan benim. Korkmayın. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Oğlum burada hep ateş mi yakıyorsunuz lan? Oğlum. Maskenizi takın lan. Ha, aferin. Bir denetlemeye geldim ben sizi. Ay, çamurlu suya düşmeyeyim.
Witness reports a mugging is in progress. Please mobilize on Museum Mile.
Bu ne ya? Bu herifler oraya üs mü kurmuş?
There's the reservoir. No sign of Scorpion. Better take a closer look.
Ah, düştük.
Now, if I was a mercenary dressed like a scorpion, where would I be?
Akrep olsam nerede olurdum? Al sana akrep işte burada. Şimdi iki tanesini hallettik.
Me, I'd end it now. But Octavius is paying, and He wants to torture you, which I respect.
Akrep kaldı. Ee, başka kim vardı? Gergedan. Bir de doktor.
Damn it! What did he inject me with?
Eyvah, rüyalara daldık. Ne oldu lan? Kabus mu görüyoruz?
Whoa. What the...
Harbiden görüyoruz ya.
Is that a sea of poison?
Eyvah, her yer yeşillendi.
Can't be. This can't be real. Must be the poison. But I can't take any chances. Gotta get to higher ground and analyze whatever he injected me with.
Daha yüksek yerlere çıkacağım diyor. Çıkabiliyorsak çıkalım. Hadi. Az kaldı. Sakın oraya değme. Çık lan.
Okay, should be safe for a minute.
Hoppa.
Need to analyze the neurotoxin so I can create an antidote.
Evet, yine bir analiz yapmamız gerekiyormuş. Ne oldu ne ya?
Scorpion's made some upgrades.
Evet, bakalım şimdi bunun ilacı nerededir? Onda bunda şunda dur. Olmadı. Şunu alalım. Tamamdır. Bir, bir tanesini yaptık. Evet. Onu aldık ya. Bir tane de böyle. Çok güzel, hemen bulduk. Analiz yap bakalım neymiş o. Baya, bayaksin midir nedir?
Hallucinogenic neurotoxin. My brain will create nightmares that my body thinks are real.
Dediğim gibi kabuslar görüyor.
I have to create the antidote fast. First, I need a natural steroid. Extract from an Eclipta alba plant should do the trick.
Hemen steroid bulmam lazım.
E S U's greenhouse is nearby. Hope it's in season.
Şu an her yeri yeşil deniz görüyor adam. Vallahi nasıl bir kafa yaptıysa. Şuraya gidelim. Orada neresi orası?
Ah! No time for a swim!
Allah kahretmesin.
Okay, poison bad. Kinda should have known that.
Ah. Oğlum suya niye girdin lan?
There's the greenhouse! The Eclipta alba should be inside the greenhouse. There it is.
Heh, geldik.
Ah, ah.
Ha gayret lan, geldik.
It's you. Huh? Where'd it go?
Ne oldu lan? Oksijen alınca gitti mi? Lan o kadar ağaç var.
Is this real or in my mind?
Parktan geçtik.
It can be both.
Doc?
It's just the hallucinations intensifying. You can get through this.
Doc? You sound...
Hala bitmedi.
I'm sorry, Doc. I'm so sorry.
Niye soru diyorsun oğlum sen?
Yes, yes, you're sorry. And yet, you let it happen. Makes one wonder where your priorities lie. I mean, if I was really that important to you, why would you let me destroy myself?
Bu hıyardan niye özür diliyorsun?
There's the Eclipta Alba.
Bizi oynatabiliyor muyuz? Yok. Cehennemin dibine doğru gidiyoruz. Kim beddua ettiyse cehennemin dibine gittiği. Oh, kafayı vurdu.
This will buy me time, buy me time. But I need an antitoxin to mix a permanent antidote.
Hadi bakalım. Hala toksin peşindeyiz.
One of Harry's research stations was developing a synthetic atropine. Gotta get there fast. Giant deadly scorpion tails. Thanks, brain.
Ulan akrebin kuyruğu da hala peşimizde.
How you feeling, Spider? Raw panic crawling up your spine.
Scorpion? How'd you get this number?
Always asking the least interesting questions. It's not how am I calling you, it's am I calling you? Maybe I'm just the fevered screams of your dying brain.
Real or no, when I cure this poison, I'm coming for you, Mac.
<laughs> Sweet talk from a little bug. Have fun chasing pink elephants.
I don't even want to know what Freud would make of those.
Hadi lan şu zehri bir atalım üstümüzden ya. Ulan çek şu kuyruğunu. Bir türlü gelemedik. Yol bitmek bilmedi. Az kaldı ha. Yukarı çıkalım da bakalım ne var ne yok. Neresi?
My own mind's trying to kill me.
Oh.
I think I've achieved Pete Parker.
Hop.
There's the research station. Need that atropine. I have to get into the station.
Ah. Çık lan, suya düştük. Oğlum buradasın. Gir şuraya çabuk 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 çabuk.
Atropine's right there.
Yine beynine bir şeyler oldu. Tam bir yere geliyoruz, beynine bir şey oluyor.
It's you.
Kim fısıldıyor lan oraya?
Atropine's gone.
Ayda yine rüya gördük.
Oh, not again.
Eyvah, beynimiz bize oynar oynuyor. O kadar beyin kaldıysa sulandı galiba beyin. Ha şimdi neredeyiz bakalım.
You're too late. Just as you were too late to help me.
Doktor Allah cezanı vermesin, seni yakalayacağım ben.
This isn't you, Doc.
Ah, but it is me. The me polite society found inconvenient.
The parts of my...
Doktor beynimi ver bana.
Stop running from me! Let me try!
I want nothing from you. You're a failure at life, love, career.
Koşamıyor muyuz orada?
You bring nothing but pain.
No, stop! I'm not giving up on you! Please, just talk to me. I can help you.
So you can treat me like all the rest, containing me, suffocating me?
Hala doktora yardım etme çabasında. Tabii geçmişi var bir.
No, I will let my genius shine on its own.
O doktoru geçmişi. Nereye gidiyoruz ya?
I saw you, Peter, taking notes, stealing ideas, a rat in my own lab. To think I called you a friend.
Aa şerefsize bak. Benim fikirlerimi çalıyorsun diye orada, laboratuvarda.
I am your friend, Otto.
Lan sen kimsin lan?
Please! I've always supported you.
Ben sana yardım ediyorum.
I always... There it is. The atropine.
Geldik mi lan? Yine mi hayaldeyiz? Eyvah, yine cehennemin bir kat daha dibine gidiyoruz.
It's you.
Bakalım en son kata ulaştık mı? Uyan da kendine gel. Aa, beyni gitti bunun.
Got it.
Eyvah, hala kendimize gelemedik.
Now I just need to mix up the antidote. Looks like I'm headed back to the lab.
Still with us?
And nearly cured. Sorry to bust up your plans.
Oh, Web, don't worry. Plenty of surprises left for you. We'll be seeing each other again real soon.
Count on it.
Hoppa. Hadi. Ulan bir türlü bitmediniz be. Kabuslar bitmedi hala. Allah kahretmesin. Oğlum ne lan bu? Dinozor gibi çıkıyorsunuz.
I don't even want to know what Freud would make of those.
Hadi çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan.
Poison bad. Kinda should have known that.
Geldik mi lan?
Made it. Somehow.
Geldik galiba.
But I'm running out of time. I need to mix the antidote.
Ah, laboratuvara geldik. Koş.
Finally.
Koş koş. Allah kahretmesin. Tam gelirken böyle bir şey oluyor ya.
Gideceğim mi?
I think not. You're in my domain.
O ortalık yıkıldı.
You're just like us, trying to steal my genius.
Hayaller alemi bitmedi bizim için.
Everything that happens now is your fault.
Herif hala çaldım diyor ya.
I knew you were laughing at me. All of you, behind my back. You begged me.
Thought I forgot about you.
Kim lan?
Scorpion, are you even real?
Hold still, I'll show you.
Ne? Webs and Gadgets. Bu neymiş? Weapon.
Stop, that gave me an opening. I need to tr- another hallucination. At least he had an imaginary glass jaw.
İki dövdük kaçtı gitti zaten. Gel şu yılan, yılanın kuyruğuna atlanıyor mu? Yok, atlanmıyor galiba. Her yerde bir döveceğiz galiba biz buna. Onlar ne lan?
Not gonna be that easy.
Sure it is. Now I know you're the poison trying to distract me. Bring it on!
Ah! Gel lan buraya.
You're a lose! One down!
Bir tanesi gitti.
The world will be better off without you. And you know.
Gotta get rid of him and focus on the guy.
Hah, vur şuna vur. Ha, bunlar bir şey değilmiş lan. Adamlar bile daha uzun dayanıyor.
When he stops, nice.
Sana özel bir hareket yapacağım.
Two more left.
Al bakayım. Ha, gördün mü? Ulan tükürüp durmayın.
I need to try to nail him when he stops moving.
If I was your uncle, I would have jumped in front of a bullet.
Uh, another one down.
Tamam, bir tane daha gitti. Diğeri nerede?
One more.
Kaç tane kaldı lan?
Ever notice Mary Jane does a lot better when you're not around? Think about that.
Heh.
I think I'd rather fight the real Scorpion than my subconscious.
Hadi in aşağı. Vurduk mu lan bunu?
Jeff Davis died because of you. You destroyed that whole family.
I'm having a literal guilt trip.
Ah, gel. Gel lan, gel lan.
I need to try to nail him when he stops moving.
Sonuncusun galiba sen ha. Bitti.
Hope that's the last of them. I can barely stand up. There's the equipment I need.
Oğlum bir daha bu örümcek sokmasın o zaman bizi ya. Uğraştığımız şeye bak.
Finally.
Ah, geldi bilgisayar.
I'm running out. I think I did it. Where'd my suit go?
Aa, ne yaptılar oğlum sana?
I think I took decontamination a little too far.
Tövbe estağfurullah ya.
I'd better put some clothes on. Much better. Let's just go ahead and forget that ever happened.
Aynen öyle. Tamamdır. Hadi çıkalım. Kendimize geldik en sonunda. Evet, bu bölümün sonuna da geldik arkadaşlar.
Ooh, it's still foggy.
Bu bölümü de bitirdik.
Need to work the last of this poison out of my system before I tackle the other villains. Good time to go on patrol.